Çünkü LeBron'un artık kariyerinde ve kendini koyduğu, yani yaptığı işteki başarısıyla birlikte çıktığı zirvede ben bunun bir reklam olabileceğini gerçekten nadir e, şeylerden biriydi. Ne derler onun adına? İhtimallerden biriydi. Ya ben bir de şöyle bir şey var. Decision LeBron'un kariyerindeki kötü bir anı olduğu için hani bununla böyle şimdi e, programdayız diyemiyorum. Bununla alay etmesini beklemiyordum.
Evet.
Burada şimdi bir sıkıntılı nokta da o. Ya senin aslında çok çirkin bir hareketini, tamam sen müthiş büyük bir basketbolcusun, müthiş büyük bir sporcusun. Sadece basketbol değil. Ama bu senin yaptığın çok çirkin bir hareket ve bu duruyor. Hiçbir zaman gitmedi bu. Bununla böyle alay etmesi de biraz çiğ bence.
Ki çok katılıyorum.
Ve bir yani marka nasıl bir para aldı bilmiyorum böyle bir şey yapılabilmesi için.
Yani şöyle, bence LeBron James'in marka değeri, ben bir hani pazarlama perspektifinden baktığımda markanın reklamı yaptıran markanın marka <laughs> değerinden daha fazla. Çok orijinal bir ortam. Markanın müthiş işine gelen bir şey durum.
Uçtu.
Ama gerçekten bu kadar büyük bir sporcunun hani galiba bizim beklentilerimiz o şekilde. Yani o saygınlığı ve o çerçeveyi koruması gerektiğini düşünüyoruz hep.